E, bana sorarsan e, çağımızın e, mesela en büyük Alevi Bektaşlarından bir tanesi de e, sizin televizyonunuzun da sahibi olan Sayın Haydar Baş hocam. E, dolayısıyla ben e, Aleviliğin, Bektaşiliğin hakikaten evrensel bir düşünce e, ve İslamiyet'in evrensel bir yorumu olduğu kanaatindeyim. E, Haydar Baş Hoca hakikaten e, çok cesaretli e, bir çıkış yaptı. E, hem Türkiye'de hem dünyada çok cesaretli bir çıkış yaptığı kanaatindeyim ben. E, bir kötü gidişata adeta bir dur dedi. Ha bu arada epeyce e, e, çıkarına, menfaatine dokunduğu insanlardan epeyce de bir düşman edindi ama e, iyi bir çıkış yaptı. E, Allah ona yardımcı olsun. E, yoksa e, ülkemizde ve İslam aleminde Resulullah'ın getirdiği İslamiyet'in dışında bir e, İslamiyet kavramı, bir Müslümanlık kavramı oluşmaya başlamıştı ki e, sonu uçurum bu işin. Yani e, Allah korusun sonu uçurum bunun. E, Ehli Beyt'i yok sayan, Ehli Beyt'in izinde gitmeyen, Ehli Beyt'ten feyz almayan, e, e, daha ziyade Emevi zihniyetinden e, feyz alan, Emevi zihniyetinin takipçisi e, pozisyonda bir İslamiyet ülkemizde ve İslam aleminde peydahlanmıştı. Tehlikeli bir gidişat var idi. Ee, ona bir dur dedi. Ee, hakikaten Haydar Baş Hocam e, e, bir çığır açtı. Haydar Baş Hocam gibi e, bir akademisyenin, bir bilim adamının ve Sünni cenahtan gelen bir bilim adamının, Sünni cenahtan gelen bir akademisyenin bunları söylemesi, bunları gündeme taşıması birçok şeyi yerinden sarstı, birçok taşı yerinden oynattı. Ben Allah razı olsun diyorum. Kitaplarını da, bu arada kitapları var. İşte Ehli Beyt'le ilgili, Hazreti Ali Efendimiz'le ilgili, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'le ilgili, Hazreti Fatıma ile ilgili kitapları var. E, o kitapları da biz de derneğimizin e, kütüphanesinde e, bulunduruyoruz. E, isteyen alıp götürüp okuyor, geri getiriyor. Çok istifade ediyor insanlar.